Bu yeni aldığım kanom 2.66 boyunda. Burada bir tane küreği de var yanında. Bu kürek çıkabiliyor şu ek yerinden. Yani isterseniz çıkarabiliyorsunuz. Tek parça olarak kullanılabiliyor. Burada sırt dayama, yaslanma yeri var. Burada böyle file, ufak tefek aparatlar koymak için. Burada da yine böyle bir göz yapmışlar. Arkasında küçük bir tekerlek var. Taşırken biraz ses yapıyor. Ama çok da ağır bir şey değil. Elinize alıp taşıyabilirsiniz. 18-19 kilo civarında. Deniz hafif dalgalı. Havada bir sıkıntı görünmüyor. Az sonra şu taraflara doğru kısa bir tura çıkacağım. Evet, suda açılma denemeleri yaptım. Bu biraz zorladı. Çünkü dalga var. Çok fazla açılamıyoruz. Yani çok fazla değil hiç yani. Şu dalgaların köpürdüğü yeri geçmek bile çok zor. Bu tehlikeli de olduğu için bu sefer çok yüklenmedim ki yani bu kadar yani ayrıldığımız yer karadan 5 metre. O bile kürek çekerken ve kanayı dengede tutmaya çalışırken zorluyor. Kıyılarda yani hani 40-50 santimi geçmeyecek suda bile burada büyük sıkıntı olabiliyor. Onun için illa biraz eğleneyim diyorsanız hani çok açılmadan şu mesafelerde oynayın. Bakın şimdi bir dalga geliyor. Evet. Dalgaya burnunu verirseniz devrilme ihtimaliniz daha az oluyor. Şimdi bu arada hani tam birebir şu hizaya kadar su dolsa bile yine yüzmeye devam ediyorsunuz.
Bunda dikkat edeceğiniz birkaç bir şey var. Eğer çok fazla hakim değilseniz bu kano olaylarına çok da yan dönmeyin, aynı bir şekilde devrilebilirsiniz. Evet. Şimdi karaya doğru geri gidiyorum. Kanoyu elinizden bırakmamaya çalışın. Çünkü insanlara falan çarpabilir. Dalga fazla olduğu için ve de tek elimle kürek çekmek zorunda olduğum için karaya çektim bu aleti.